Yıl 1985, Gaziantep'teyiz. 7 çocuklu bir ailenin kızısın. 4 kız kardeşim var. Hayat koşulları zor. Çoğumuz için olduğu gibi orada da öyle, senin için de öyle. Antep'te yaşam koşulları sizi çok zorluyor. Belki daha iyi olur diye İzmir'e taşınıyorsunuz. İlkokulu İzmir'de okuyorsun, birincilikle bitiriyorsun. Bu birincilikle ya, okulların birincilikle bitirmek, biz çok seviyoruz değil mi böyle şeyleri?
Çok.
Evet, birincilikle bitirmek.
<laughs>
Çok çalışkan ve öğrenmeye hevesli bir çocuksun. İleride avukat olma, hukukçu olma hayalim var. Ancak baba eğitim masraflarının ağır gelmesi sebebiyle okula devam etmenden yana değil, bir işe girip evin ekonomisine katkıda bulunmanı istiyor. Bütün ısrarlarına rağmen, senin ısrarlarına rağmen babayı ikna edemiyorsun. Çok başarılı olduğunu anlatıp masrafları üstlenmek isteyen öğretmenin ısrarları bile yeterli olmuyor. Okuyamayacaksın. Bu seni nasıl etkiliyor?
Yani bu kadar başarılı bir öğrenciysem demek ki okumayı çok seviyorum.
Kaldı ki o kadar başarılı olman da şart değil. Okulu seviyorsun desin.
Okulu seviyorum.
Kaldı ki bu bir de başarılı. Evet.
Ya bu gerçekten beni çok kötü hissettirir. Yani aslında şu his gelir bana, ne yapabilirim? Daha fazla yapabileceğim bir şey yok mu? Hani her şeyi denemek yani.
Israr bakımından mı?
Öğretmene bir daha gitmek, babaya bir daha gitmek. Hani elimden gelen her şeyi denerim ama yine olmuyorsa çok kötü yani. Çünkü o an bence hayatta en sevdiğim şey o. Okumak istiyorum, okumayı seviyorum, yapmayı, yani hukukçu olmak istiyorum ve amaçladığım şey yani oraya ulaşmam için okumam gerekiyor.
Hukukçu olmak istiyorsun.
Ve bunun hepsi aslında komple elimden alınmış oluyor. Önümdeki belki de 20 yıl, belki de yapacağım hayatım boyuncaki meslek.
50 yıl. Evet.
Yani o an babamın verdiği karar aslında benim bir 60 yılıma mal oluyor neredeyse. Bu tabii ki çok kötü.
Evet. Avukat olma hayalinden uzaklaştığını düşünürsün herhalde, değil mi?
Evet.
Baban aile bütçesine katkıda bulunmanı isteyince 12 yaşında mecburen çalışmak zorunda kalıyorsun, okulu bırakıyorsun. Bir ayakkabı fabrikasında henüz yaşının yeterli olmadığı zor şartlarda üretim bandında çalışmaya başlıyorsun. O zamanlar ayakkabıcılar sitesinde kadın ve özellikle çocuk çalışanlar yok, nadir rastlanıyor. Birlikte çalıştığın erkek işçiler de doğal olarak seni aralarına almaya biraz çekiniyorlar ya da uzak kalıyorsun falan. Yani orada bir görece bir yalnızlık da işin içine ekleniyor. Hani çevrede sana çok yardımcı olmuyor. Küçük yaşta üstelik kabul görmediğin bir ortamda çalışmak zorunda kalınca ne düşünürsün?
Yani aslında hayatımdaki her şey kötü gidiyor gibi bir his biraz. Ve hiç tanımadığım, hiç bilmediğim, benden çok yaşça büyük insanlarla birlikte O yalnızlığı yaşamak bir yandan da aslında orada olmak çok tedirgin de edici. Çünkü hem yalnızım hem etrafımda çok kişi var, hiçbirini tanımıyorum.
Değil mi? Kabul görmüyorum.
Kabul görmüyorum. Yani belki de gitgide her şey daha kötü olacak. Yani biraz daha karamsar düşünmeye başlayabilirim belki daha umutluyken.
Üstelik alternatifsiz biri değildin. İyi bir öğrenciydin yani.
Evet.
Bu iyice insanın canını sıkar herhalde, değil mi?
Evet ve gitgide sanki öfkelenmeye başlarım hayata.
Öfkeli.
Evet.
Peki. İş yerinde bütün gücünle çalışıyorsun. Bu sayede fabrikanın sahibinin gözüne giriyorsun. Patronun küçükken yaşadığı bir kaza sebebiyle hayatına engelli olarak devam etmek zorunda kalmış bir birey ve çocuk sahibi de olamamış. Beyefendi ilerleyen yıllarda bir çocuk evlat edinmiş. O da bir havuz kazasında maalesef boğularak hayatını kaybetmiş. Bu olayın ardından sen fabrikada işe başlayınca ve çalışkanlığını dikkatini çekince seni çocuğu gibi görmeye başlıyor ve eğitimine devam etmen konusunda destek olmak istiyor. Eğitimin için babandan görmediğin desteği patronun vermek istediğinde ne düşünürsün?
Yani bu çok duygulandırıcı bir durum aslında. Bir de aynı zamanda kendimle ilgili de gurur duyduğum bir yer olurdu. Çünkü belli ki ben her şeyi iyi yapabiliyorum. Orada yani okul hayatım çok iyi gidiyorken böyle bir şeyle karşılaştım ama iş hayatında da elimden gelen zorluklara rağmen elimden gelen her şeyi yapıp aslında onun bir hediyesini almak gibi bir şey, gibi bir duyguyla da.
Çevresel koşullar bu kadar yardımcı olmamışken üstelik, değil mi?
Evet, evet. O kendi içim, yani kendim için de gururlu hissederdim ayrıca ve tabii ki çok minnettar olurdum patronuma.
Her koşulda dikkat çeken bir çocuk demek ki.
Evet.
Çocuksun yani. Hem fabrikada çalışıp hem okula devam edebilir misin? Öyle bir ihtimal nasıl gelirdi sana?
Bence kesinlikle ederim. Yani kesinlikle ederim çünkü bir yanda yapmayı çok istediğim bütün amacım olan şey aslında var, hayattaki amacım. Zaten her şey onun için bence.
Şöyle olmuş, patronun desteği ve yakın ilgisiyle ortaokulu dışarıdan bitiriyorsun. Bu arada büyüyor tabii biraz. Büyüyorsun. Açık liseye geçiyorsun. Ortaokul bitmiş, lisede sıra. Hatta arta kalan zamanlarında meslek kurslarına giderek kendini geliştiriyorsun. Fabrikada bütün iş kollarında çalışıp başarılı oluyorsun. Farklı farklı departmanlarda ve çok takdir topluyorsun. Maşallah. Patronun ve bütün çalışanlar seni çok seviyor. Paketleme ile başladığın meslekte 20 yıl sonra ne oluyorsun? Fabrikanın ortağı oluyorsun. 12 yaşında hayat şartları yüzünden mecburen çalışmaya başladığın fabrikanın ortağı oldun. Ne hissediyorsun şimdi?
Yani çok mutluluk verici bir şey bu ya. Yani o anda bazen gerçekten hayat seni bir yerde bir şeylere yönlendiriyor. Belki de bu bir fırsat, belki de o anda fırsat olduğunu anlamıyorsun. Daha kötü, daha karamsar bir yerden geliyor gibi oluyor ama bir yerde insanın hayatı bir şekil değiştiriyor.
Evet.
Önüne bir şey çıkıyor ve o akışına bıraktığın zaman gerçekten bazen güzel oluyor senin için. O an anlamasan da. Biraz öyle olduğunu düşünüyorum bunun. Belki de iyi ki de öyle olmuş diyeceğim bir durum.
İnsan bitmeyen bir şey değil mi?
Evet.
Yani orada bir engelle karşılaşıyorsun, bitiyor mu? Hayır. Burada bir engel, hayır bitmiyor. Baba öyle diyor, şartlar böyle diyor. Fabrikaya gidiyorsun, kabul görmüyorsun ama çalışmaya devam ediyorsun. Orada da bir fark yaratmayı, fark edilmeyi beceriyorsun. Ve gencecik yaşta 12 yaşında parmak kadar girdiğin fabrikanın ortağı oluyorsun. Bu hanımefendiyle tanışalım mı?
Tanışalım.
Geliyor efendim. Arzu Levent, bu genç hanımın ismi. Arzu Levent 12 yaşında okuldan alınarak işe girdiği tek binadan oluşan ayakkabı fabrikasını 5 binaya, çalışan işçi sayısını da 10'dan 70'e çıkarmış. Kadın istihdamına ağırlık vererek yaptığı katkı sayesinde sektörüne de örnek olmuş. Yıllık yaklaşık 5 milyon TL ciroyu yöneterek üretimin yarısını ihraç edip yurt dışı fuarlara katılıyor. Azmi ve çalışkanlığı ile kız çocuklarının da en az erkek çocuklar kadar değerli olduğunu babasına gösteriyor. Arzu Hanım bütün bu başarılarını onu destekleyen, ona güvenen ve inanan patronu Mustafa Akkaşlı'ya borçlu olduğunu söylüyor. Kız çocuklarına daha fazla değer verilmesine ön ayak oluyor. Bu hala acıklı bir şey değil mi? Kız çocuklarına oğlan çocukları kadar değer vermek. Zaten hani o problem ne zaman, nerede, ne şekilde doğdu, hangi ekonomik, sosyal şartlar, yani bu ayrı bir tartışma konusu ama hala bunun konuşuluyor olması çok mahcup ediyor değil mi insanı?
Ya zaten, evet, yani zaten olması gereken buyken, hatta en doğalı buyken bunu bu kadar konuşuyor olmak çok garip geliyor aslında hala.
Evet. Evet, evet. Kız Meslek Lisesi'nin ayakkabıcılık bölümünü kızların da tercih etmesi için onlara hikayesini aktarmış birçok defa. Bu sayede okula 28 kız öğrenci kaydolmuş. Arzu Levent bir aile kurmuş, bir de kızı var. Kendisi gibi tatlı bir kızı var. Kızına her şeyden evvel vicdanlı olmayı öğretiyor ve eğitimine çok önem veriyor. Arzu Levent'in şimdiki hedefi çocukluk hayallerini gerçekleştirmek. Avukat olabilmek için, hukukçu olabilmek için üniversite sınavına hazırlanıyor. Yani dışarıdan ortaokul, lise falan, açık lise falan derken bak sen gelinen noktaya. Şimdi Arzu'ya sormak istiyorum. 12 yaşında seni okuldan alan babana karşı çıkabilir miydin?
Çıkamazdım.
Neyle çıkacaktın? Ne?
Neyle çıkacaktım, ne yapacaktım? Zaten bence yapabileceğim bir şey olsa yapardım.
Yapabileceklerini de yaptın aslında biraz.
Yapabileceğim her şeyi yaptım aslında.
İtiraz ettin.
O yüzden iyi ki patronum gibi iyi insanlar var bu hayatta ki olaylar buraya gelebiliyor.
Allah iyi insanlarla karşılaştırsın temennisine ne kadar hoş bir temenni olduğunu bir kere daha hatırlamış oluyoruz.
Evet, evet, evet.
Peki bugün babana bir şey söylemek ister misin?
Yine de her şey için teşekkür ederim. Çünkü o zamana kadar da sonuçta ilkokul hayatım bitene kadar, beni okuldan alana kadar da babam yanımdaydı ve ilkokula da o beni yolladı. Tabii ki her şey için teşekkür ederim. Ama ne kadar başarılı olduğumu ve eğer devam edebilseydim bir şekilde kim bilir daha neler yapacağımı bir düşünmesini isterdim.
Bir babayı belki buradan sınıfı geçirmek, buradan sınıfı bıraktırmak, sınıfta bırakmak kolay değil.
Evet.
Ama kız çocuklarının da okuma, kendini geliştirme, hayatta istediği hedeflere yürüme hakkı olduğunu önce anne babanın teslim etmesi lazım ki daha sonra çevre, toplum, değil mi?
Evet.
Bu konuda biraz adım atsın. Her şey aileden başlıyor. Bütün çocuklarımıza, bilhassa da hala ne yazık ki bunu belirtmek zorundayız. Kız çocuklarımıza biraz daha fazla fedakar olmamız gerekiyor. Bunu düşünmeyen aile olduğunu hiç zannetmiyorum. Herkes elinden gelen fedakarlığı yapıyordur elbette ama zorlamak da az buz bir şey değil.
Evet.
Her türlü şart. Bak Arzu'nun içinden, Arzu Levent'in içinden neler çıktı. Peki patronun desteği olmadan başarabilir miydin Arzu?
Tam olarak her şeyin böyle gideceğini düşünmüyorum. Bence çok daha zor bir yol olurdu. Ben yine başarılı olacağıma inanıyorum.
Evet.
Ama belki de
Bu kararlılıkla, değil mi?
evet, bu kararlılıkla kesinlikle ama belki de bu kadar kolay demeyeyim ama bu yolla olmazdı. Belki de çok daha fazla zorlamam gerekirdi. Çok daha zorlanırdım. Çok daha belki de kötü şeyler yaşardım psikolojik olarak da. Ama bir şekilde yine başarıya ulaşırdım.
Bir yerde vazgeçebilirdin.
Bir yerde vazgeçebilirdim. Bence en iyi haliyle olmuş. O yüzden iyi ki var.
Shakespeare'in dediği gibi iyi biten her şey iyidir.
İyi biten her şey iyidir. <laughs>
Peki patronun çocuk özlemi olmasaydı kendisinde yine aynı desteği görür müydün sence ondan?
Ben yine düşüneceğini düşünüyorum bunu. Ama belki de onu bu kadar hızlı ve kolay tetikleyen bir şey, yani çocuk özlemi onu hızlı tetiklemiştir yardım etmesinde diye düşünüyorum. Ama bence patronum yine de bunu düşünecektir. Belki daha sonra aksiyon alacaktır. Yani yine eninde sonunda bunu yapacağını düşünüyorum.
Hayatta bazen her şeyin birbirine bağlı olduğunu düşünüyoruz ya, haksız da değiliz galiba, değil mi?
Evet.
Ama kararlılık çok önemli bu noktada.